Hadi kalk Gül abla, galaya gidiyoruz.
Ojelerim hazır, pijamam hazır ama ben Buse'cim pijamayla mı gideceğim? Barbie galasına herhalde mavi renkte gidecek değilim.
Pembe giyinirsin.
Hadi sen de gel o zaman. Arkadaşlar uzun zamandır bekledim. Ay uyku sersemi hiç de konuşamıyorum.
Ben konuşayım, ben konuşayım. Uzun zamandır beklediğimiz Barbie filminin galasına gidiyoruz.
Birazcık daha uyuyabilir miyim?
Ve sonra da belki eve dönüp Barbie oynarız.
Ve
Bir de en son buraya uğrayalım.
ooo.
Sonra aşağıda ineceğiz, tamam mı? Ama orada biraz daha ciddi bir hale bürünmemiz gerekiyor çünkü orada biraz başka.
Aşağıda ne var? Ya. Orası erkeklerin dünyası mı yoksa? Hani Kenlerin dünyası mı? Ay spoiler vermiş oldum.
Eyvah.
Arkadaşlar Barbie'lerin dünyası Kenlerin dünyası diye ayrılıyor. Ama burada Kenler de varmış, özür dilerim. Ama çok yakışıklı değiller mi?
Evet varmış. İki tane Ken var, evet.
Çok gerçekler. Bunlar zaten gerçek insanmış.
Evet, bunlar gerçek. Arkadaşlar şuna bakın. Gerçek kum mu bu ya? Yok artık. <clears throat> Gerçek kum falan sanırım.
Ya ben bu ayakkabılarlayım ve kumda plajdayım. Hop. 05 sevmeyen bir Ceylin. Aslında boyunu daha da uzun gösteriyor.
Diyorsun. Sen bana kısa mı dedin?
<laughs> Şimdi Ceylin, evet. Ken ve Barbie oturuyor. Bizde bunlardan var. Ne yapmıştık? Şu dil çubukları var ya, dil çubuklarından bu şezlong'dan yapmış mıydık Ceylin?
Hatırlıyorum. Hatta resmini koydum.
Arkadaşlar o videoyu bulun ve izleyin lütfen.
Resmini koydum.
Bu şezlonglardan yapmıştık. Ama hem de Barbie'ninki kadar plastik değildi. Biz ahşaptan yapmıştık ve pembeye boyamıştık.
Evet. Evet. Tam olarak böyle.
Ha, isterseniz arkadaşlar, unuttuysanız hemen yarın yeniden yapalım.
Gelin bir de şuraya bakalım arkadaşlar.
Nereye bakacağız?
Şuraya.
Hadi bizi götür. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım.
Dur ben konuşuyordum başında. Bir daha söyle.
Bir dakika bir dakika, ne söyleyeceğim?
Bir daha söyle. Ya
Hayır hayır, bu çok doğaçlı artık. Arkadaşlarımız bizi tanıyorlar.
baştan baştan baştan.
Baştan falan yok Ceylin. Peki ne yapmışsın benden önce zaten sen makyajını yapmışsın.
Okey. Ne yaptım, sinirlendim.
Ben de şimdi gidip kendime sileyim.
Hatta incilerim de var. Bakın bir.
Bendeki daha güzel şekerim. Gel bak sana göster. Bir dakika, önce biz neredeyiz? Arkadaşlar Barbie'nin filmi bugün çıkıyor.
Lütfen bir gezebilir miyiz? Burayı çok güzel burası. Hadi gelin.
Çıkıyor.
Gelin gelin.
Gezelim ama önce makyajımızı bitirelim. Gel gel.
Anne bir şezlong var. Bir palmiye ağaç var, görmen lazım.
Önce makyajımızı bitirelim.
Hadi bakalım.
Wow.
Oo, ben seni çekeceğim.
Tabii ki. Hadi al. Hemen ver.
Otur otur otur. Ben sana makyajcılık yapacağım şimdi.
Buraya yaptım. Buraya. Buraya.
Tamam, okey.
Yalnız porselen gibi bakar mısın?
Ben de diyorum.
Işık ne kadar güzel.
Oo bu ne? Dokusu çok güzel.
Bu çok güzel.
Nereye yapmamı istiyorsun?
Tık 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 şuraya.
Şöyle. Tık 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 tık.
Tık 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 tık.
Oo, bu nasıl bir şey böyle?
İşte bu kadar. Bu böyle bir şey bu.
<gasps> Bayıldım.
Evet. Bunu sana bırakmak isterdim ama bırakamam.
Olsun. Benim de ismim var.
Başka renk veririm.
Bu kadar güzel olmasa da benim de var.
Başka renk.
Tamam.
Seninkini de beğendim. Çok güzel olmuş.
Aa, burada çok var zaten.
Buraya yapmıştım, evet.
Tamam. Ben de kendime de yapayım.
Bu kadar.
Kendime de yapayım.
Yap bence. Sen kendine de yap. Tık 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 yeter. Çünkü çok fazla simin var. Abartı olmasın.
Aha, çok güzel. Tamam.
Al bunu, kapağını kapat ve hemen uçalım.
Kapattım.
Nereye? Arkadaşlar Barbie'nin her şeyi burada gerçek ama filmini biz izledik. Spoiler vermek isterdim size ama doğru mu söylüyorum ben böyle spoiler?
Evet, evet doğru söyledin.
Evet. Yaşasın.
Gelin gelin koşun.
İngilizceyi sizinle öğreniyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet. Çantamızı da şuraya bırakmıştık ve akşam gala varmış. Biz galaya kalmayacağız. İşlerimiz var.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım ve karşınızda zaten bir Barbie kızı. Barbie. Bugün herkes pembe giymiş. Bakın burada da bir hanımefendi çok tatlı görünüyor. Standlar çok güzel. Her şey pembe. Ama filmi gör arkadaşlar, filmde ağladığımı söylesem. Uhu! Ken'in alanı burası. Ken çünkü beach'i çok seviyor. Vay canına, evet.
Hi Barbie.
Şimdi Hi Ken. Ve karşınızda YouTuber Barbie.
Bence YouTuber Barbie değil, koleksiyoner Barbie.
Evet, YouTube'un Barbie ablası ben değil miyim arkadaşlar?
Au. Heh. Evet.
O yüzden size gidip de filmi ilk kez ben göstermedim mi canlarım?
Evet.
Ve YouTube'un Barbie ablası. Hayır ya, neydi? YouTube'un Barbie YouTuber'ı.
YouTuber Barbie, hayır.
Arkadaşlar lütfen aşağıya Barbie'nin mesleklerini yazın. Siz yazarken ben de Barbie'nin mesleklerinin olduğu kutuyu getiriyorum. Bugün hep birlikte Barbie koleksiyonumuzu izleyeceğiz arkadaşlar.
İzlemeyeceğiz, inceleyeceğiz.
İnceleyeceğiz. Ve yukarıda da Barbie koleksiyonluk oyuncakları.
Evet. Yukarıdayken.
Yani üst katta dükkanda arkadaşlar.
Aha.
Dükkanı da göstereceğim size. Yukarıda bir Barbie oyuncak satış dükkanımız var. Orada neler var neler yok göreceksiniz. Eğer almak isterseniz dobişkoyuncak.com'a gidip alacaksınız. Bu benim ilk Barbie oyuncağım olabilir.
Kaptan Barbie.
İlk arkadaşlar, ilk.
Evet, ilk.
Sene 2013.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorum ve ilk Barbie oyuncağımı yani bunlar falan hariç, bebişlerim hariç ilk aksesuarımı o zaman almıştım.
Ceylin için almıştık bunu. Çünkü Ceylin o zaman daha bebekti.
Hiç unutmuyorum. Tam 175 TL'ydi.
Uuu. <laughs> Şimdi 1075 TL bile bulamayız.
O gün içinde oldukça pahalı bir rakamdı arkadaşlar. Şu an için acaba ne kadardır bilmiyorum.
Bayağı. Onu çekiyorsun. Öyle çekiyorsun, o havuz sana gelecek.
Evet.
Çek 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 çek.
İçinden bebek çıkmış mıydı?
İçinden bebek çıkmamıştı.
Aa!
Aa, bunu bilmiyordum.
Aa, Kaptan Köşkü ayrılıyormuş.
<laughs> Şimdi evet.
Nasıl bilmiyordum Buse, baksana.
Bu da kalk. Bunun da kalkması lazım.
Oo.
Aa.
Bunu da bilmiyordum ben.
Dur.
Bir yerden bu buraya bağlı ama neden? Nasıl bağlı?
Tamam, ah geldi.
Hop vay.
Hem de kaydıraklı ya. Wow.
Şimdi arkadaşlar filmde Ken sürekli beach'ten bahsediyor.
Yani plajdan.
Barbie plajdan. Barbie onun yeteneksiz olduğunu falan düşünmüyor aslında ama Ken onun yeteneksiz olduğunu düşünüyor. Kendini Barbie'ye nasıl göstersin diye bir sürü atraksiyonlar yapıyor. Hep rezil oluyor, eline yüzüne bulaştırıyor. Bence Ken önemli bir karakter ama filmde böyle birazcık kendini ezdirmiş. Ama sonrasında da ay çok güzel. Sonrasında zaten layıkını buluyor.
Spoiler verme.
Evet, gideceğiz Buse'cim. Senle tekrar gideceğim ben. Maalesef üzgünüm yani, seninle tekrar geleceğim.
Tamam.
Bu masa.
Evet, bu masamız. Orada da bir şey var bak. Orada da bir şey var. O televizyon.
Evet. Malibu evi.
Evet.
Malibu yani daha doğrusu okyanusta açılmak için bir ne bu tekne. Bak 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 ne var Buse'cim burada bilmiyorduk bunları.
Gemi. Yataklar var burada.
Aa, seneler sonra yastığı da var.
Bir nasıl bilmiyorsun? Evet. İki katlı hem de aç, rahat rahat.
Kamera diyoruz Buse'cim bunlara.
Evet.
Kamera bak burada da flipper.
Ay çok güzel ya.
Bir şey olmamış.
Hiç.
Barbie kalitesi, Mattel kalitesi diyoruz bunu arkadaşlar.
Evet, başka ne oyuncağın var koleksiyonda?
Evet. Havuzunu su dolduruyorsun.
Tamam. Onları hallederiz. Başka ne var koleksiyonda?
O zaman şöyle geçiyorsun.
Gemimiz tamam. Mükemmel bir oyuncakmış gerçekten.
Çok iyi değil mi Buse?
Çok iyi.
Çok iyi.
İçinde olmak...
Ama şurada daha bir sürü şey görüyorum ve onlar için çok heyecanlıyım. Şurada, hayır şurada. Bak orada bisiklet görüyorum. Araba görüyorum.
Aa, bu nasıl karışmış buraya? Bu neredeyse bana yani.
Ha, o Barbie değil.
Benim pabucum sığar buraya neredeyse, bu değil.
<laughs>
Evet. Adı?
Aa, bilmiyorum. Kate diye isim geldi.
Unuttuk adını. Kate, evet. Teresa değil.
Güzel oldu bence Kate, evet.
Teresa olmadığını biliyoruz.
Bakalım. Oo, çok güzel bir pizza yapımı değil mi? Pizzacı değil mi bu?
Bugün Barbie'nin mesleklerini öğreniyoruz.
Evet.
İlk olarak Barbie pizzacı olarak karşımıza çıkıyor.
Pizzacı Barbie.
Hadi bakalım geç görevinin başına.
<laughs>
Buse'cim böyle sokaklarda pizzacılar olsa ne güzel olur değil mi? Böyle dilim dilim ben bir tane pizza yemek istemiyorum.
Değil mi?
Bana çok geliyor mesela.
Evet, evet.
Böyle sokaklarda olsa gelip geçerken hemen alıp işime yoluma devam etsem arkadaşımla beraber.
Ya ondan var aslında, benim aklıma yeni bir iş fikri geldi. Ondan bahsedeyim mi sana bir? Bir yandan.
Bahset.
Bardakta mantı.
Bardakta mantı mı?
Seyyar mantıcı.
Ve içine de çubuk vereceksin. Çubukla yiyeceksin.
Evet, seyyar mantıcı.
Süper olmaz mı? Evet. Şimdi Barbie kasiyer.
Wow, market. Bak şuradan önde mavi bir şey var.
Ya çok iyi.
Onu, evet, onu hareket ettiriyorsun.
Böyle yapıyorsun ve pıtı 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 eşi. Harmony ne kadar meraklısın aşkım.
Ay ne güzel dergiler var. Dur şu dergilere bir bakalım.
Evet.
Barbie dergisi, Barbie dergisi, Barbie dergisi ve Barbie dergisi. <laughs> Arkadaş.
Ve Barbie kuaför salonunda.
Ay sen Barbie değilsin. Çık buradan.
Aa, terazi.
Oo.
Marketimize devam edelim Buse. Bunun çok güzel aksesuarları da vardı.
Bakalım.
Yumurtalar falan.
Bu. Şöyle bakıyormuşuz.
Çok güzel market rafları. Devam ediyor galiba.
Bu ne?
Bu da market.
O da pazar bu, evet.
Devamı değil mi?
Pazar, pazar. Bak burada da şey var.
Yani manav reyonu.
Manav, evet.
Marketin manav reyonu.
<gasps> Çok tatlı.
Ve Barbie bir anne ya da bebek bakıcısı.
Abla. Chelsea'nin bebek arabası.
Barbie yönetmen koltuğu. Nasıl hatırlıyorum? Barbie plajda. Yani can kurtaran.
Olabilir. Ah! Ah!
Barbie anneanne Barbie. Barbie'nin koltuğuna puf yapmışız arkadaşlar. Bunu kim yapmış olabilir?
Ve arkasına neden dantel koyarsın ki?
Aa, <laughs> Barbie Türk Barbie.
Ah!
Barbie.
Barbie banyo yapıyor.
Yine Barbie'nin köpeğinin kulübesi.
O nasıl bir şey?
Ya bu ne?
Bu ne tatlı.
Barbie bebek puseti.
<laughs> İstiyorum. Bakar mısınız, ayrılıyor arkadaşlar. İstersek bunu buradan çıkartır mısın Gül abla? Puseti ayırır mısın yani bebek arabasından? <gasps> Ya şaka mı bu? Çok tatlı.
Arkadaşlar aranızda bebek kardeşi olan var mı?
Bebek kardeşim.
Yani kardeş, abi de bir kardeştir, abla da bir kardeştir.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
10 yaşındaki çocuk da bir kardeştir.
Doğru ama bu çok tatlı.
5 yaşındaki çocuk da kardeştir.
Bu çok tatlı bir şey.
Biz bebek istiyoruz. Yeni doğan, 3 aylığa kadar olanlar yazsınlar canlarım.
Devam.
Kardeşlerinizi de siz de yanaklarınızdan öpüyorum ve bu çok tatlı gerçekten. Barbie yeni doğan ünitesinin parçası.
Burada bebeğimize bakım yapacağız değil mi? Orada bir bebek şeyi daha gördüm.
Hayır.
<gasps> Bu ne?
Önce öğretmen Barbie'nin öğrencisinin taburesi.
Tabure mi? Masa Gül abla, masa.
Ne? Masa.
Okul sırası, okul masası.
Ve bir sandalye daha. Hepsi birbirinden farklı.
Yok, bu bununla eş.
Acaba neden?
Devam edelim.
Nece onlar?
Arkadaşlar ya şu an ben buradaki eşyalarla kafamda hemen bir hikaye kurdum. Gerçekten şuradaki eşyalar bile bir film yapmamıza yetiyor. Ne dersiniz? Ve daha onun içinde neler neler var bakın görüyorsunuz. Bir ön gösterim olmuş olsun size. Evet o ne Gül abla? O bebek bakım ünitesine çıkmak için belki bir basamak falandır.
Şöyle.
Evet olabilir. Öyle bir şey olabilir bence. Ve bunun içinde daha bakıyoruz şöyle. Neler neler var. Bak o ne? O nereye?
Bir banyo daha.
Bence o bunun. O bunun. Ve şöyle bir bakalım. Gül abla bize o son şeyleri tanıtırken
Bu da kaka yapan heybeli çantalı, bakın. Buradan kakayı atıyorsunuz ve kuyruğunu indirip kaldırdığınız zaman kakasını yapan bir köpek. Barbie köpeği.
sen onunla şöyle bir oynaşırken biz şuraya şöyle bakalım arkadaşlar. Sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Bu videonun bir ödevi var arkadaşlar. Bu videonun ödevi... Aha, hem de bununla birlikte evet. Bu videonun ödevi buradaki tüm malzemelerle, tüm oyuncaklarla bir hikaye yazmanız. Hikayenizde bunların hepsi kullanılsın arkadaşlar. Okulda kullanılsın, banyoda, markette, manavda, işte bu gördüğünüz bavulda, bu gemide her şeyi kullanın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda ne yapacağız biliyor musunuz?
Patreon'u nerede?
Burada ve bir sonraki videoda işte bunun içindekilerle bu videonun ikinci partını yapacağız ve daha sonra tabii Barbie koleksiyonumuzu inceleyeceğiz. O zaman Gül abla.
Şimdi veda zamanı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Barbie videolarını daha çok görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve aşağı yorumlara bolca yazın arkadaşlar.
İstiyoruz.
Bundan sonra her gün video istiyorsanız bunu da yazmış olun. Ben de oyuncaklarımı oynarken sizlerle birlikte vakit geçirmek için çıldırayım burada.
Arkadaşlar ikinci bir ödev daha var. En çok hangisini beğendiniz? Ben bunu. Hadi bakalım. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Seç çabuk, seç çabuk, seç çabuk.
Ben de onuydu ama ben markete bayılıyorum Buse'cim.
Evet market.
Market. Favori market.
Çok güzel.